Ölmemiş.
Nasıl ölmedin ya? Gelelim biz
Yerde ölüm
Abi Kraken çıktı, çok iyi.
Kraken Kraken.
Kraken geldi gelelim.
Toplara.
Oğlum dikenleri var lan bunun. Toplara geçin, toplara geçin.
Toplara geçin.
Arkada biri bayıldı. Şuraya, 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 şuraya.
Yaptım. Toplara geçin ölmeyenler. Pencerelerden vurun.
Yok anahtar var.
Yok
Anahtar.
Bir dakika ben tılsım ustasıyım bir saniye.
Şefim gerek yok, anahtar var.
Şimdi bir sürgüt uygulayacağım.
İçeride ölmeyen var mı? Bakın hemen bir.
Bu kadar basit.
Şu yukarı.
Önden ben gidiyorum.
Gir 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 gir.
Bu ne desin vardı orada? Geri mi sekti, ne oldu?
He, geri sekiyor.
Büyük ihtimalle şey vardı.
Canım acıdı, geri Geri sekti lan oğlum, bu nasıl?
Ahmet Uçar vardı büyük ihtimalle.
Oo acıyor acıyor. Ulan bu nasıl acısıymış? Oo.
Harfi plus.
Tamam mı? Bitti.
Hayvan gibi tılsım yapıyorsun.
Kim çektiniz beni?
Sor.
Efendim?
Malum şey mi
anlatıyor?
Hayır hayır ben çektim.
Ne?
Lan!
Lan ne yapıyorsunuz?
Çok iyi cidden ya.
Kim yaptı onu?
Generalimiz.
Yeğenim, teşekkürler yeğenim. Benden razı olsun. Bir modem öğrenelim dedik. Kate öğretmiyor. Siz öldürüyorsunuz. Teşekkür. Sonunda öğrendim.
İnanın ben nasıl yapacağım ben de kara kara düşünüyorum şu an. Aleykümselam, hoş geldiniz. Bilmiyorum, tüm akrabalar şu an bize toplanmış. Her an ses kapatabilirim. Bilginiz olsun yani. Sırf siz istediğiniz için şey yaptım ben hani. İşte ben de senin o özelliğine güveniyorum oğlum. Benim gibi manipüle etme konusunda çok iyisin, uzmansın. Elinden geldiğince onları manipüle et. Dinliyorum seni.
O kolay.
PR yakalandı.
Ne diyorsun sen?
Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen?
Manyak mısın ne var?
Yürü yürü yürü.
Kurtlar yakalamış generalim, zindanlara götürüyorlar.
Sen ölümü misin?
Evet.
Kanıtla. O ses tonu öyle yansıt bana.
Avada Kedavra.
Generalim ben tatmin oldum deyeceğim de.
Nasıl yani?
Amacı zaten tatmin etmek gibi.
Yani
Ormanın içinde, okun, sineğin içinde yaşamıyorum. Bak, malikanede yaşıyorum.
Doğru, doğru.
Bakımım var lan benim.
Neyiniz var?
Her gün kendime bakım uyguluyorum.
O belli zaten gelelim. Buradan bakınca çok karizmatik duruyorsunuz.
Erkek ya.
Biraz daha böyle öfkeli. Böyle Sövercesine.
Tamam Tony.
Generale.
Ne oldu oğlum? Ha, tank yarısı değil mi? Tank yarısı.
Umarım fazla bir şey almışsınızdır bunu söylemek için.
Hayır, mor olunca ruhum.
Gelir. Gelir oğlum git hallet şunları. Gelir hallet oğlum şunları.
Gidin abla.
Kolay gelsin size. Hadi bay bay.
Daha büyüğü yok mu bunun?
O ne?
5 minutes later.
Rusya.
Bırakın lan adamı.
Oğlum ölüm yiyen bir yüzde saldırım.
Gel. Ölüyorum.
<laughs> Hadi kalk hadi kalk.
Senin ben şimdi.
Bak şurada goblin var, onu öldürsene Gillard.
Nerede?
Hemen karşında ileride bak, ölüm yerlerinin ilerisinde hemen. Buradan büyü at. Hayırdır aslanım ha? <laughs> Bana ne?
Lütfen ben öldüreyim.
Generalim ordu geliyor. Generalim.
Lütfen.
Saldırma emir verdiler de ordu geliyor, bilginiz olsun.
Buraya mı?
Generalimiz az oynayalım demişti.
Bir şey bilmiyor zaten bu salak.
Lordum yok ya. Gelsinler, topu gelsin. Aşağı geri çekil.
Kalk ayağa kalk. Salak.
Gidelim, gidiyor muyuz?
Ne yapacaksın, lordum yok. Ne yapacaksın? Adamlar lideri de burada, herkes burada.
Gittim o zaman.
Kaçmıyoruz, unutmayın.
Taktiksel. Taktiksel.
Ölüm yerler ne yapıyor diye seni göremedim.
Ben de seni arıyordum, hiçbir yerde göremedim seni.
Baykuş Aslan gördüm kardeş.
Kardeş seni her yerde sordum ama
Ya benim çok önemli işlerim vardı, sonra anlatacağım sana bir ara.
Hep olmadı. He?
Ya öldürmek mi istiyorsun?
Anlamadım. <laughs> Amına koyayım.
Ormanın bunların olduğu astronomiyle ilgileniyorlarmış da. Yıldızlara bakıyor. Geleceği mi görüyormuş? Efendim onların gördüğü bir şey var ama burada söylemem yasak. Ama hak ediyorlar genelde.
Tabii sana bırakıyorum. Tabii sana bırakıyorum.
Generalim ben sıkıldım ama burada.
Aga İreli'yi öldürdük.